Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkatur'uz.
Akkatur telefon 444 4 319.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları için Atatürkçü Düşünce Derneği'nin organize ettiği ve menüde şekersiz hoşaf, yağsız kuru fasulye, yağsız bulgurun bulunduğu yemek üyelere dağıtıldı. Atatürkçü Düşünce Derneği Balıkesir Şube Başkanı Necati Bilge Türk, KRT Haber'e bu konuda açıklama yaparak şunları söyledi.
Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk'ün bayramlarda askerlerle beraber bizzat kendisi oturarak yediği yemekten veriyoruz. Biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nda askerlerimizin sadece bayramda bunu bulabiliyorlardı. Şekersiz hoşaf, yağsız kuru fasulye, bulgur pilavı yağsız, yani o askerlerin çektiklerini tahmin edebiliyor muyuz bilmiyorum. Şimdi başımızda olanlar ne onları tahmin edebiliyorlar ne de onların yaşadıklarını yaşıyorlar. Bu vatanı parça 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 satıyorlar. Bütün arkadaşlara, bütün Atatürkçülere, bütün devrimcilere, milliyetçilere, herkese, ülkesini seven herkese bugünlerde birlik ve beraberlik diliyorum ve tümümüzün bayramı kutlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz.